Merhaba Doğa. Neler aldın bugün?
Merhaba. Bugün bir sürü oyuncak aldık ve sizlerle birlikte açacağız.
Gösterelim mi? Bakalım mı neler almışsın?
Bakalım.
Şuradan başlayalım şöyle. Neler var?
Oo. Taç, elek, taç böyle.
Göster istersen, elini al şöyle. Tacımızı gösterelim.
Yelpazemiz var.
Tamam, al göster eline.
Baba.
Niye göster?
Sonra bir tane <laughs> elektrikli arabamız var. Sonra böyle bir şeyimiz var. Bu bütün baloncuklar için baloncuk suyu. Bu da böyle üflemeli baloncuk suyu. Bu da bardak koymak için böyle şey.
Tamam, su, havuz oyuncağı, şişirmeli, böyle otomatik.
Ve bu da evet. Bir de ikisi için pil aldık.
Ama hepsini kendine çevirmiş. Bakın siz göremiyorsunuz. Bunlar da pilleri ama şimdi bir de böyle kendimize çevirelim.
Oh, wow.
Şöyle çevirelim, değil mi? Neler varmış? Böyle ilginç ilginç oyuncaklar var. Böyle de yumurta var. Ne çıkacak acaba yumurtadan?
Acaba ilk önce hangisinden?
Şöyle pembesi de var. Böyle.
Evet.
Şöyle de tacımızı gösterelim.
Evet, tacımız var.
Nereden alınmış? Jumba.
Hep baba bunların hepsini deneyip ilk önce bir bu zaten açılmış, bunu gösterelim.
Tamam. Evet, şimdi hangisini açmak istersin? Açalım. Göster o zaman. Bu ne işe yarıyor?
Yelpaze.
Evet, yelpaze.
Size üfleyelim.
Oo, fırtınalar koptu. Tamam.
Evet.
Bu yelpazemiz.
Yelpazemiz böyle. Köpücüklü bakın arkadaşlar, köpekli yelpaze. Hepsi Jumbo diye bir oyuncakçıda var.
Tamam.
Hepsini Jumbo'dan aldık.
Tamam, gel tacına bakalım. Gel tacına bak.
Evet ya.
Şöyle göster tacını.
Tacımı açalım. Tacım.
Denemek istersen çıkarabilirsin.
Aa,
İstersen keselim. Bir dakika şöyle bakalım.
Beni dondurmaz inşallah.
Kesmemiz gerekiyor. Evet, şuradan kesmemiz gerekiyor şöyle.
Donduracağım. Evet, o zaman hadi babam durdursun, biz keselim.
Onu koyalım o zaman.
Hadi.
neyse
Evet, annesi yardım etti. Hızlı şekilde açıldı böyle. Bir tane tacımız, bir tane sihirli değneğimiz. Tacımızı takalım Doğa, gel tak. Tak. Nasıl duruyor görelim.
Size en son göstereceğim. Şimdi açıyoruz. Ay arkadaşlar çok heyecanlı.
Tamam.
Şimdi hangisini açalım? Bunları şişirip göstereceğiz size. Şimdilik. En son bunu açacağız çünkü bu çok uğraştırıyor. Bir kapa su koyuyorsunuz. Ya da şimdi açalım yani gerek.
Ha, önce onu açalım, evet.
Hadi babaanne bir
Tamam, aç o zaman.
Sarı bir leğen vardı ya, ona su
kapta su getir.
Tamam.
dolduralım mı?
Hayır, o kadar büyüğe gerek yok.
Sen isteme babaannenden. Hadi kendin aç.
Şu kadara sığacak şekilde.
Evet, kendin aç.
Kalsın gibi mi?
Ne kadar olsun?
Öyle kapağından açabilirsin.
Şuna koyalım mı?
Bakın. Dur şuradan şöyle açalım.
Hı.
Şöyle açalım.
Doğa şu olabilir mi bak?
O büyük gibi sanki.
Şöyle yaptık ve açıldı bak. Şöyle açabiliriz.
Hayır, daha küçük lazım babaniş.
Belki
Evet, açıyor Doğa.
şey kutu verelim.
Hop, yumurta kaçtı.
Olur mu?
Peynir kutusu versek, ha o da olur.
Bu peynir kutusu da olur.
Oo arkadaşlar,
O da büyük biraz büyük
Evet.
yumurtamız çıktı. Ama bunu kendimiz böyle açmayacağız suda. Sakın yanlışlıkla bunu böyle açalı, açayım falan filan demeyin.
Evet, kutusunda ne diyor?
Şu olabilir mi?
Bakın burada diyor, yumurtayı suya koyacaksınız.
Yok ya, şimdi video çekecekler ya, akacak herhalde inşallah.
Çatlayacak, kafası çıkacak ve kendisi çıkacak.
Hmm, evet, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört operasyon var.
Orada marka falan gözüküyor. Sıkıntı oluyor öyle markalarda.
Durun ben geliyorum.
Yumurtamızı alıyoruz. Bekliyoruz şimdi.
Nasıl ki hadi çorba kasesine olacak değil mi?
Canavar çıkmadı inşallah.
Evet, suyumuz hazır mı?
Hazır.
Bakalım. Evet, suyumuz burada.
Şimdi yumurtamızı koyuyoruz.
Yumurta.
Hazır mısınız?
Evet, bakalım şöyle.
Nasıl bir şey olacak acaba, çok merak ediyorum ben.
Arkadaşlar ilk çatlaması lazım bakın.
Ama bence içine su girmesi gerekiyor mu acaba?
Tabii delik aşağı doğru olması lazım.
He.
Ha, çevir bakalım Doğacığım.
Pardon arkadaşlar. Delik.
Çevir. Orada da delik varmış.
Orada da varmış ki zaten. Neyse, fark etmez. Koy bakalım.
Bekle biraz Doğa. Belki gelir.
Hemen acele olmaz ki.
Aha, oluyor
Oo
Oo.
gibi. İçine su doluyor.
arkadaşlar.
Bak doldu şu anda içine su.
Heyecanlı yaşıyor Doğa.
Oho.
Özlem ayırma oradan.
Ayırmaman lazım.
Nefes almaya başladı. Şimdi köpükler çıkacak.
Aha.
İlk çatlaması lazım. <laughs> Çatlayıp.
Evet, çatlıyor gibi sanki.
Çatlaya çatlaya.
Çatlamayan yumurta. <laughs>
Evet, bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Bekliyoruz hala, delikleri burada yakınlaştırdık.
Bekliyoruz, evet, hiçbir şey olmuyor arkadaşlar.
Doğa gözüne zıplayabilir.
Çatlamaya başladı gibi sanki.
Dikkat et, gözünü koru. Bir yumruk atabilir çenene.
Civciv mi çıkacak, kuş mu çıkacak? Ne çıkacak içinden acaba?
Ör.
Evet, heyecanla bekliyoruz.
Arkadaşlar.
Yumurta suyu emmeye başladı.
Durun bir ilk kaldıralım.
Gözleri büyüdü bak.
Dayanamadı, müdahale ediyor.
O su çıkıyor altından.
Tamam, bir daha koy Doğa, bir daha koy.
Evet, bekliyoruz. Koyuyoruz, bekliyoruz.
Siz emin misiniz öyle olduğunu?
Bir daha koyacağım. Ben inatçıyım. Ben inatçı biriyim.
En az
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğiz. Bunu sürpriz bir şekilde yetmiş iki saat sonra çıkıyormuş.
Aa!
O yüzden bakın buradaki yetmiş ikiyi unutmuşuz.
Şaka.
Biz size bunu daha heyecanlı olacak.
Anneciğim üç gün sonra.
Şu anda bunu burada koyuyoruz. Bunu videonun
Bunu kenara koyuyoruz arkadaşlar ve devam et.
üç gün sonra.
Ne?
üç gün sonra yetmiş iki saat dedi, üç gün yapıyor.
Evet, bu videoyu kaçırmayın. Bir dakika hemen
Dolu dolu üç gün
üç gün
söyleyelim.
yani.
bekleyeceğiz böyle.
Eğer videomuzu izlerseniz de kızım
Arka... Eğer diğer videomuzu izlerseniz adı Özcan Yumurta Açılışı.
bunun çatladığını göreceksiniz.
<laughs>
Tamam.
Güzel.
Bunu
Bunu görmüş olacaklar.
Onu balkona mı alalım kenara? Nereye alalım?
Tamam, bunu görmek isteyen izleyecek değil mi?
Tamam. Bunu izlemek istiyorsanız
Evet.
evet, evet.
bir sonraki videoda
Tamam o zaman.
Şöyle yazabilirsiniz.
Şimdi
Özcan Yumurta Açılışı yazın. Hemen çıkar önünüze. Şimdi biz diğerlerini geçelim.
görmek isteyen iz-, takip etsin değil mi? Görmek isteyen takip etsin.
babaannenin tohumlarının yanına koydum.
Evet, görmek isteyen bizi Takip etsin.
Evet, hiç
Beğenmeyen, abone olmayan maalesef takip edemez. O yüzden beğenip ve abone olun.
görmek isteyen takip
Evet
Bu
etsin. Evet.
arkadaşlar.
arabayı en son açacağız çünkü çok heyecanlı.
Bir de ben şu tacı merak ediyordum.
Evet, şöyle bir arabamız var.
Kafana oldu mu diye bir taksana.
Nasıl bir araba? Açınca göreceğiz şöyle.
Bakın bunları, bu
dokuz metreden çekiyormuş. Oo.
dokuz metre.
ikisini koyalım. Zaten gördüğünüz bunları bildiğiniz baloncuklar.
Bunlar baloncuk, bildiğiniz baloncuklar.
Sonra hepsini balkona çıkıp deneyeceğiz.
Hı hı. Balkonda deneyeceğiz aynen.
Bunu da şişirelim de çıkacak acaba. Hemen şişirelim. Bunu koparabilirsin. Evet. Herkül gibi kopardı.
Evet. Aha, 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 aha.
Evet, havuz oyuncağımızı şöyle açıyoruz.
Açık açık açık
Aç bakalım.
Üfle bakayım şişirsin.
açık doy.
Evet, bunu şimdi şuradan şişirebilir misin? Evet, Doğa şişirebilir bunu.
Bunu sonra şişireceğiz
Hayır,
Şişirir.
artık.
şişirsin. Bence şimdi şişirecek.
Şişir şişir. Senin için o,
Ben şişiririm.
Sonra şişireceğiz.
senin için o anlık bir şey.
Getir ben şişiririm şurayı.
Arkadaşlar sonra
Şişirmeyecekti. Evet, şimdi söylüyoruz. Şişirecek.
Hayır.
şişirecek. Ya bunlar çok
Bülent Ersoy.
Tamam.
yaramaz.
Tamam, o zaman sonra şişirecekmiş. Onu da koydu. O zaman bunu da açsın.
Ama şişirip gösterseydin çok iyi olurdu.
Çöplerimizi toplayalım.
Çöplerimizi bir kenara.
Alayım. Alayım.
Dur, biz bunları sonra her, her şeyi göstereceğimiz zaman toplayacağız çöplerimizi.
Tamam.
Şimdi donutumuza
Önce açılışları yapıyoruz.
Bülent Ersoy köşesi.
bakalım.
Şişirmeler, oynamalar sonraya kalıyor.
Nam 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 nefis.
Anlık bir şey senin için Doğa.
Hay.
Sen büyükleri bile şişiriyorsun hemen.
Tamam. Tamam. Bunu da sonra şişirecekmiş. Görmek isteyen videonun devamını seyretsin. Evet.
Evet, görmek isteyen sonuna kadar. Hele ki bu arabayı görmek isteyen elektrikli sonuna kadar seyret.
Bu da canavar bir şey. Evet, canavar bakın.
Canavar araba çok hızlı gidiyor. Bir de biz böyle...
Çöplerimizi alıyoruz.
Evet, çöplerimizi alalım, babam alsın.
Şimdi burada bir tane kurbiş var. Otomatik baloncuk çıkaran kurbiş.
Kurbişto, kurbişto onun adı.
Onu şöyle açabiliriz belki.
Ben en çok toplu arabayı merak ediyordum.
Şuradaki bant.
İkisi de olmadı.
Ne? Nasıl?
Hala merakla izliyorum.
Buradan yırttık. Şuradan da yırtalım.
En çok pembe.
Tamam. Arkadan şöyle bakalım kutusunda böyle.
Çok ne güzel bir şeymiş kız. Yazın niye almadım bunu otuz derece sıcaklarda? Öyle güzelmiş ki o nasıl ferahlatıyor.
Şimdi şuradan çıkaralım şöyle. Tut oradan, sıkı tut. Beraber açıyoruz.
Bant.
Tamam.
Ya.
Tamam.
Arkasında ne var onun? Baloncuk şey şişesi var arkasında. Düşecek şişe.
Şunu çıkaralım. O da oradan çıktı. Bu da buradan çıktı bakın.
Arkadaş dur.
Doğa hiç yardım etmiyor. Hep kendim uğraşıyorum burada bakın.
Ya Allah aşkına.
Bir saniye ben yardımcı olayım şöyle.
Ben yardım etmiyor muyum arkadaşlar?
Ha.
Onlar bana yardım etmiyor.
Ama baloncuk, o baloncuk şişesini boşaltman lazım içine.
Tam vereceğim dur.
Ne?
Bunu koyacağız şimdi arkadaşlar içine.
O baloncuk.
Bunu da tabii nasıl çalıştığını söyle bakalım.
Yalnız altından şöyle bir şey çıktı.
Ona gerek yok o bağlantı için.
Ona gerek yok. Şimdi ama pilini
Dur bir dakika. Bunda nasıl çalıştığını görmek için ne yapacağız? İzlemeye devam.
sonuna kadar izlemeye devam.
Bunlar da maalesef pilleri. Keşke pilsiz çalışsa değil mi?
Yani
Pillerini nereden koyacağız? Gösterelim şuradan.
Ee,
Evet, tornavida gerekiyor. Şuradan açacağız. Biz bunların hepsini ayarlayacağız tabii.
onun kazan işte şu telli onun.
Sonra çalıştıracağız. Açılan bütün oyuncakların nasıl çalıştığını izlemek için video izlemeye devam edin.
Bunu bile şişiremiyorum, bunu bile.
Tamam. Şimdiki oyuncak hangisi?
bu ama bunu sonuna kadar izleyenler görebilir.
Ama açalım, onu da sonra çalıştıralım.
Şu an ama bu kilitli.
O zaman onu da açalım. Heyecanlandırmayalım fazla.
Eğer beğenirseniz bu açılır. Şu anda bu kilitli. O yüzden açamıyoruz.
Onu da açalım ama.
Hayır. Beğen
Evet, şimdi önce pembe olanı şişirelim.
Simitlerimi kapatın ve şişiriyorum.
Ne çıkacak acaba? Şişiriyor. Evet, şişir.
Benden güzel şişiriyor.
Durduruyor.
Hayır, durdurmayacağız. Şişireceğiz hadi.
O zaman diğerini durdurun çünkü
Evet, şişiriyoruz. İşte böyle, böyle bir şeydi.
Havuzu şişiriyor, koca havuzu.
Evet.
<laughs>
çok çabuk doldu arkadaş.
Keşke bir tık daha şişirseydin kız.
Sanki bir donata benzedi.
Aa, donut çıktı.
Evet, şişiriyoruz.
Gergin olsun, şişir bence.
Bu kadar oluyor.
Tamam.
Tamam.
Çok hoşmuş. Bak havuza koyacaksın. İçine bardak koyacaksın.
Bakın artık.
Koy bak, havuzda yüzüyormuş. Bir yere koy ama. Heh. Hop, içine de bardağını koyacağım böyle.
Fış fış gelecek.
İşte içecek.
Ama bunu da durdurmamız lazım.
Çok zor şişiriyordu o. Evet, nefesi yetmiyor. Ya da şişirmenin püf noktaları var.
Yeter yeter, onun nefesi yeter.
Onu tam olarak bilemiyor Doğa. Evet, öğrendi galiba. Çok zorlanmadan yapabilir oysa ki. Hop.
Oo, ağaca bak, ağaca, ağaç dikildi.
Palmiye ağacımız hazır olmak üzere.
Yaprakları solmuş galiba palmiye ağacının.
Evet, şimdi bayılacak Doğa.
Oo, yapraklar.
Acaba sanki biraz daha mı şişirmesi gerekiyordu yaprakların şişmesi için?
Yapraklara hava gitmedi. Biraz o yapraklara da hava gitsin.
Evet, biraz daha şişirmesi gerekiyordu ama nefesi yetmedi.
Yaprakları hava gitmedi.
Yok, hava gidecek, o şey düzelecek.
Biraz şöyle yapalım. Buradan basalım. Oraya yapraklara gitsin hava şöyle. Şuralara basalım. Bakın yapraklara gitsin. Dur. Tamam. Şuradan bas. Bir dakika.
Bum.
Dur, dur şuralara basalım, yapraklara gitsin diyoruz sana.
Bu kadar oluyor.
Şöyle. Demek ki şuradan açılmamış bir yer var.
Bir tanesi yapışmış yaprak.
Tamam artık.
Evet şöyle.
Gölgesinde yatabiliriz palmiye ağacının.
Ama bura
Şişti işte, tamam, içine
Tamam öyle.
ya bu kadar
gidecek, tamam.
Çok güzel palmiyeler.
şişmemesi lazımdı.
O niye şişmiş hakikaten?
Şişecek şişecek şişti.
Yaprakları.
İnik mi acaba ne?
Şuradan hava vereceğiz ona da, hepsine eşit gitsin diye. Şöyle oradan, tamam.
Şişir bir daha Doğa.
Tamam, bu kadar yeterli.
Nasıl?
Bakın palmiye.
Evet şöyle kapatamadı bir daha.
Ya dur baba, sen şişir ben çekeyim.
Hayır. Ben şişiriyorum bakın.
Arkadaş. Oha.
Oo.
İşte bu kadar.
Evet, palmiye ağacında boy.
Yani havuz oyuncakları böyleymiş. Göster bakalım. Beğenenler beğensin, beğenmeyenler de yine beğensin. <laughs> Tamam hadi. Bunu...
Beğenmeyenler abone olsun, abone olmayanlar beğensin lütfen.
Evet şimdi tacı burada. Taç ve sihirli değnek.
Evet.
Gerçekten sihirli mi göreceğiz. Evet tacımızı takıyoruz.
Dedesini donduracakmış.
Evet. Oo.
Hokus pokus.
Tacımız, sihirli değneğimiz. Ne yapıyorsun şu anda?
Abrakadabra don.
Dedeyi dondurdu.
Kimi dondurdun? Tamam. Büyüyü boz.
Açıl. Babaanne don.
Tamam, herkes dondu.
Açıl. Tamam.
İşe yarıyor galiba.
Sanırım kamerayı da dondurmalıyım. Don. Açıl. Babama bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Elleri koymak için.
Evet arkadaşlar, diğer oyuncağımıza geçiyoruz.
Şimdi bir de kahve. Bak şey, tam şeyde
Geçiyor. Babaanne.
Ay nereden çekiyorsun Özcan sen?
bak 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 bak.
Arkadaşlar gökkuşağı gördük.
Bak binalar, binaların arkasından çıkmıştan bak gördün mü?
Oha çok iyi. Doğa sakın oynama, telefonum var ha.
Ama Şerom da yanlış oluyor ya nasıl çıkmış?
Arkadaşlar gökkuşağı gördük ya.
Binanın üstünde yürümekte.
Gördüğünüz gibi gökkuşağı. Ay.
Evet, gökkuşağı da oyuncak açılış şansımıza çıktı.
Biraz yanlış ya.
Bu kadar güzel bir gökkuşağı.
Evet arkadaşlar. Of.
Güzel bir gökkuşağı.
Evet.
Şöyle yaklaştıralım bakalım renklerini görebileceğiz mi?
Hı hı.
Gördük. Evet, Doğa da heyecanlı.
Ay, gökkuşağı ilk defa oluyor. Doğru yapacağım.
Şu anda balkona çıktık. Neden balkona çıktık?
Çünkü bunu yapacağız ve arkadaşlar
Buradan köpükler çıkacak. Motor çalışacak.
bunu da getirmeyi unutmayalım.
Otomatik.
İlk bunu deneyeceğiz. En heyecanlısı Suna.
Ama bu, bu zaten hep bildiğiniz baloncuk.
Açalım bakalım.
Evet, bunu kendimiz üflüyoruz.
Bakalım.
Bu böyle bir şey. Evet, tamam. Bu da güzel.
Bitmiyor.
Evet, balonlarımızı şöyle görüyoruz.
Bakın.
Evet, tamam.
Gösteriyor.
Şimdi otomatiğe geçebilir miyiz artık?
Geçelim. Sonra
Şimdi otomatik olana geçiyoruz.
ay çok merak ediyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Bunun düğmesi var. Biz de bilmiyoruz. İlk kez çalıştıracağız.
Oo!
Böyle bir şey olamaz.
Bu ne? Böyle bir şey olamaz.
<laughs> Savaş açtı resmen. <laughs>
Savaş açtı. Arkadaşlar.
Evet, güzel. Balon makinesi.
Ve ne kadar baloncuk çıkarttı.
Evet, bu kadar baloncuk. Bir sürü baloncuk. Tamam. Evet, şimdi sıra geldi.
Arabaya.
En heyecanlı değil mi? Evet, yine yardım edelim. Yırtmadan yırtmadan şöyle hemen nereden yapıştırmışlar? Şuradan yapıştırmışlar. Gördün mü?
O zaman bantını kopartıyoruz.
Şunun bantını koparınca yeterli oluyor. Bir. Şimdi hemen çıkması lazım değil mi? Yok, şuradan açabiliriz şöyle.
Heh, evet.
Bunlar kitapçık falan filan.
Evet, kitapçıklarını atmayalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz, ne yazar, ne yazıyor.
Tamam, şöyle tutuyoruz. Buradan da şunu çıkarıyoruz.
Çekiyor, çekiyor, çekiyor. Arkadaşlar kumanda.
Bu da ne? O bir kumanda. Araba nerede?
An arabayı
Ah, araba yok. Ters dönmüş. Evet. Araba böyle. Bu da kumandası.
Makas lazım.
Evet, şöyle basacağız, gidecek.
Makas.
Tamam, şimdi şunu hiç makasa gerek olmadan çıkarabilir miyiz? Yok, kesersek daha rahat çıkar değil mi?
Evet. Ama
Evet, arabamız.
durun.
Bıçakla kes.
Yok dur.
Adı ne olsun bunun? Mini.
Dur adını sor.
Şimdi o makas getirmeye gitti. Makası getirsin. Şunları keselim şuradan şöyle.
Bulamam.
Evet, makası bulamadık yine.
Yeni kesiyoruz.
Şuradan kesiyoruz.
Hop. Su Pink.
Bir yerden daha bağlı mı acaba? Değil. Evet, bu kadar.
Merhaba Su Pink'im.
Evet, canavara benziyor. Böyle de durabiliyor bakın.
Canım Su Pink'im.
Evet, bunda var mı? Ah, tornavidaya yine gerek var. Şuradan tornavidayla açacağız. Hemen pilini takıyoruz ve geliyoruz. Şimdi hangi oyuncağımızı açtık?
Heyecanla beklediğiniz ana.
Hemen bakalım.
Yani arabaya. Hemen açalım.
Hemen açalım.
Şurada bir düğmesi var.
Hemen bakalım.
Bakın ışıkları söndü.
Oo, ışıklar yandı sanki.
Oo.
Önce sağ sol yapalım bakalım. Kumandadan mı çalışıyor?
Güzel o. Onun tekeri.
Ay.
O.
O neydi be?
O benim araba gibi birden, birden zıplıyor ya.
Geri geri.
Bence geri gelmen gerekiyor sanki. Aşağıya düşürmeyelim oradan.
Nasıl geri geliyor?
Birazdan geri git.
Geri geri.
Geri bu olabilir mi?
Geri vitese takabilir misin?
Ay.
O araba kaza yaptı araba arkadaşlar.
Baba. <laughs>
Şuradan başlatacaksın.
Doğa acemi olduğu için ben kullanıyorum hemen şimdi.
Geri. Ha, geri. Ha, ha, bak gördün mü?
Evet.
Bence bunu bak bak ya baba dur.
Bayağı da hızlıymış.
Ya dur. Dur baba bir. Ya baba.
Tamam. Ha, şimdi o yapsın.
Bayağı heyecanlı bir arabaymış.
Allah'ım yarabbim.
Şimdi bunu balkonda sürecek. Bakın. Al.
Şimdi arabamız gidiyor.
Geri hangisi? Evet. İleri geri.
Ya.
Çarptırdığım zaman kırılıyordu. Evet. Kırmak için uğraşıyoruz galiba.
Yok, kırmak için uğraşmıyoruz. Göstermek için uğraşıyoruz.
Hmm.
Aferin.
Şimdi ver ben kullanayım. Nasıl, nasıl kullanıldığını göstereyim ben sana.
Biraz. Ben de çekeyim arkadaşlar.
Çek.
Çekiciniz benim.
Evet, direksiyonu birazcık farklıymış.
Oha.
Evet. Son bir şey daha almıştın. Acaba ne o? Nasıl bir şey aldın?
Sürpriz. Her şeyden daha büyük. Şimdi acaba ne?
Acaba ne? Bu açılmıştı. Bu da açılmıştı. Bunlar da açılmıştı. Hadi diğerini çıkaralım. Geliyor, geliyor, geliyor.
Ay çok ağır. Ay, ay.
Evet, o bir hula hoop.
Merhaba.
Gerçekten büyük. Hafif belki ama büyük.
Hadi şimdi çevireyim ve izleyelim.
Bir de çevirme testi yapalım.
Çevirme dostum. One, two, three.
İşte böyle çevriliyor. Bravo.
Ha şöyle. Baba ben anladım.
Tamam, bir kere daha çevirelim. Tamam. Şimdi bu kadar. Bütün oyuncaklarımızı açtık.
Evet.
Ne zaman görüşeceğiz bir daha?
O
Kocaman bir oyuncak almıştık. Hani onun da resmini istersen arkadaşlarla paylaşabiliriz.
hangi şeyini?
Bir tane pony vardı.
Ha.
Unicorn vardı.
Evet.
Onun resmini de şuraya bırakalım mı? Nereye bırakalım onun resmini de? Şuraya bırakalım.
Nereye?
Şuraya bir yere bırakalım, olur mu?
Evet. Sonra üç gün geçince onu da açacağız. İzlemeyi unutmayın. Bay bay.